Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü temamız yine TELC A2 sınavı, Sprechen Teil 2 kısmındaki temalar olacak. Ve burada da daha öncesinde Beruf ve Aufwachen temalarını görmüştük. Bugün de Sport temasını göreceğiz. Şuraya not edelim tekrardan. Tema Sport. Burada W-Frage'lerimizi yazdık. Gelebilecek potansiyel soru ve cevapları yazacağız. İlk olarak was'la başlayabiliriz. Mesela was'da şu soruyu sorabiliriz. O da nedir? Was für einen Sport machen Sie gern? Was für ne tür anlamına gelir ve A2 kapsamında olur. Ama her zaman için kendinden sonra nesne getirmeniz gerekiyor. Burada da aslında diğer temalarda da kullanabilirsiniz. O yüzden hepsine uyuyor. Burada da dedik ki was für einen Sport, ne tür bir spor yapmayı seversiniz? Cevabımız ne olur? Mesela su sporu yapmayı seviyorum diyebilirim. Ich mache gern Wassersport. Ben su sporu yapmayı severim. Artikel eklemek isterseniz buradan einen diye de ekleyebilirsiniz. Ben bir su sporu yapmayı seviyorum. Bir diğeri wann. Çektik kartı, wann geldi. Bunda ne yazabiliriz? Ne zaman olduğu için burada sorabileceğimiz tek soru ne zaman spor yaparsınız gibi bir soru olacak. Wann machen Sie Sport? Üstteki soruda olduğu gibi yine machen ve Sport kalıplarını kullanmış olduk. Eğer sport teması çıkarsa aklınıza ilk gelecek fiil machen olması gerekiyor. Eğer bunu bilirsek çoğu W-Frage sorusunu sorabiliriz. Wann machen Sie Sport? Burada ne diyebiliriz? Mesela hafta sonu yapıyorum diyebilirim. Ich mache am Wochenende Sport. Ben hafta sonu spor yapıyorum. Bir diğer temamız wo. Yani W-Frage'miz. Burada da yine machen Sport kalıbıyla kullanılabilir. Wo machen Sie gern Sport? Nerede spor yapmayı seviyorsun? Ne diyebiliriz buna da? İşte fitness stüdyo olur, ev olabilir, park olabilir. Tamamen size kalmış. Burada parkta diyelim. Ich mache gern Sport im Park. Bunun yerine eğer fitness stüdyo demek isteyen olursa da park yerine fitness Studio diyebilir. Yine artikel aynı olduğu için burada im kullanabilirsiniz. Herhangi bir farklılık olmayacak. Bir diğer sorumuz wohin? Nereye? Burada ne diyebiliriz? Mesela nereye spor yapmaya gidiyorsun denilebilir. Wohin gehen Sie gern Sport machen? Nereye spor yapmaya gitmeyi seversiniz? Yukarıda park demiştik. Burada yine park diyebiliriz ya da fitness studio diyebiliriz. Park üzerinden devam edelim biz. Burada da ich gehe gern in den Park. Ben parka giderim. Devamında da Sport machen. Spor yapmaya. Şimdi normalde ikinci fiili kullandığımızda fiillerde infinitif kalıbı oluyor ve virgül sonrası Sport zu machen gibi kullanılması lazım. Ama gehen da istisna olduğu için aynı cümlede fiille birlikte kullanabilirsiniz. Herhangi bir hata olmayacaktır. Bir diğer sorumuz wie oft? Wie oft machen Sie Sport? Sadece wie oft gelirse burada kullanmanız gereken pro Tag, pro Monat, pro Woche gibi kalıplar olabilir. Biz de pro Woche diyelim. Pro Woche. Wie oft machen Sie Sport? Pro Woche. Haftada ne sıklıkla spor yaparsınız? Mesela bunda da şöyle söyleyebiliriz. Haftada 3 kez ya da haftada 2 kez spor yaparım. Yine ich mache diye başlıyorum. Ich mache zweimal pro Woche Sport. Ben haftada 2 kez spor yaparım. Tabii burada sıklık zarfları da kullanılabilir. Meistens gibi. Eğer onu da kullanmak isterseniz yine ich mache meistens zweimal pro Woche Sport diyebiliriz. Bir diğer W-Frage'miz wie nasıl anlamında sorulabilir. Burada da wie finden Sie Sport? Sporu nasıl buluyorsunuz diye sorabiliriz. Ich finde, hatta artikel de kullanalım. Den Sport diyelim kullanmak isterseniz. Ich finde den Sport sehr lustig und gesund diyebilirsiniz. Ben sporu çok keyifli ve sağlıklı buluyorum.
Bu şekilde söylenebilir. Welch kalıbı eğer şu noktalı işaretler gelirse yine yukarıda bahsettiklerimizden sorabilirsiniz. Ama farklı bir soru soracağım derseniz welch kalıbı da buna uygundur. Mesela hangi sporu derken welchen Sport. Şimdi neden burada en takısı oldu? Sportun artikeli der. Biz bunu machen'la kullandığımız için akuzatife dönüyor. Akuzatifde de der, den'e dönüşüyor o yüzden. Welchen Sport machen Sie gern? Hangi sporu yapmayı seversiniz? Burada da söyleyebilirsiniz. Mesela ich herhangi bir oynadığınız futbolu söyleyebilirsiniz mesela sporu. Ich spiele gern Fußball. Ben futbol oynamayı seviyorum. Ya da ich spiele gern Tennis. Ya da yukarıda dediğimiz gibi Wassersport da olur. Ich mache gern Wassersport. O şekilde de kullanabilirsiniz. Yine noktalı işarette sorulabilecek seit wann. Seit wann ne zamandan beri anlamına geliyor. Seit wann machen Sie gern Sport? Ne zamandan beri spor yapıyorsunuz? Buna her zaman için seit'le cevap vermeniz lazım. Seit drei Monaten diyelim mesela. Seit drei Monaten mache ich gern Sport. Ben 3 aydan beri spor yapmayı seviyorum şeklinde söyleyebilirim. Son olarak wie lange ne kadar süre anlamına geliyor. Bunu da sorarsak mesela wie lange dauert, dauert sürmek anlamında Ihr Sport diyebiliriz. Sporunuz ne kadar sürüyor? Bunda da mein Sport dauert circa kullanalım mesela. Circa 30 Minuten. Sporu yaklaşık 30 dakika sürüyor. Burada da bu şekilde cevaplayabiliriz. Toplamda 2, 4, 6, 8, 9 tane W-Frage sorusuna bakmış olduk. Sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan bir yer olursa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bu temamızla ilgili söyleyeceğimiz soru ve cevaplar bunlar. Sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.